Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili ikizler için Kasım ayına niyet ederek bir tarot okuması yapacağım. Bakalım Kasım ayında siz sevgili ikizleri neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili ikizler için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Şöyle kameramı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Evet, siz sevgili ikizleri Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım. Kupa Kralı, Tılsım Üçlüsü, çok güzel kader çarkı ve güç kartı. Şimdi sevgili ikizler, burada özellikle de iş hayatınızda, kariyer hayatınızda güçleneceğiniz bir dönem işaret ediyor kartlarımız. Şimdi kader çarkı, kadersel yardımlar alabilirsiniz. Ummadığınız anda, ummadığınız fırsatlar karşınıza çıkabilir, size sunulabilir. Güçleneceğiniz, kendi gücünüzün, kendi potansiyelinizin farkına varacağınız ve üretkenliğinizin had safhada olacağı bir süreç var burada. Başarılarınız sadece maddi kapınızı etkilemeyecek arkadaşlar. Duygusal olarak da sizi tatmin edecek bir sürece gireceksiniz. Çok güzel enerjiler çıktı. Bütün zorlukların üstesinden geleceğiniz, hepsinden tek tek kurtulacağınız bir süreç enerjisi var. Bolluk, bereket enerjisi var. Bir de şunu söylemek istiyorum ki aile üyelerinden bir kişiyle ya da aile üyeleriyle son 3 aylık ya da 3 haftalık süreç içerisinde bir anlaşmazlık yaşıyorsanız, bir türlü bu işin içinden çıkamıyorsanız bu dönemde bu durumun üstesinden geleceksiniz. Bir çözüm yoluna girecek küs olduğunuz, dargın olduğunuz kişi ya da kişilerle aranızdaki uyuşmazlıklar. Evet, bakın kartlar bugün kendini atıyor. Kartlarımızın söyleyeceği çok güzel şeyler var. Dünya kartı, kupa 8'lisi ve kupa 9'lusu. Bir kart daha, değnek ikilisi. Şimdi sevgili ikizler, kupa 9'lusu ve kader çarkı ile beraber bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Ama bu öyle bir muradınız, dileğiniz ki hayatınızı köklü bir şekilde değişecek. Bakın bir döngü sizin için kapanıyor, yeni bir döngü açılıyor. Olmaz dediğiniz bir şey oluyor, gelmez dediğiniz bir şey geliyor.
Güçleneceğiniz bir süreç var. Bütün kontrolü, bütün durumlarla ilgili kontrolü ele alacağınız ve artık bir adım öte götürmek isteyeceğiniz süreç içerisinde de olacaksınız. Hedeflerinizi tek tek gerçekleştireceğiniz bir dönem var. Akabinde yeni hedefler belirleyeceğiniz, artık bir üst noktayı isteyeceğiniz bir süreç içerisinde de olacaksınız ki burada dünya kartı ve kader çarkı geldi. Çok güzel başarılarınız var. Zorlukların üstesinden geleceksiniz. Kontrolü kendi elinize alacaksınız hayatınızdaki tüm durumlarla ilgili. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir proje üzerinde geçmişte çalıştıysanız, bir sınava hazırlandıysanız ama buradan o beklentinizi alamadıysanız, sonuç sizin beklentinizi karşılamadıysa bu durumla ilgili bakın yeni bir fırsat gelişmesi var. Videoyu izledikten sonra 8 gün 8 saat içerisinde uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Geçmişte kaybettiğiniz ya da istediğiniz sonucu alamadığınız bir durumla ilgili, bir isteğinizle ilgili yeniden bir fırsat yakalayacaksınız. Burada çok güzel bir gelişme enerjisi var. Çok güzel haberleriniz peş peşe geliyor sevgili ikizler. Hareketli bir sürece gireceksiniz. Hareketli bir döneme gireceksiniz. Artık devran sizin için dönüyor diyebiliriz. Siz sevgili ikizler için. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Bu üçlüsü, tılsım sekizlisi, tılsım beşlisi, kupa prensi, denge kartı, tılsım kraliçesi, imparator ve değnek prensi. Şimdi tılsım sekizlisi, tılsım beşlisi ve tılsım kraliçesi bize şunu söyler. Şimdi toprak elementidir arkadaşlar. Toprak sabitlenmektir, köklenmektir, bir şeyleri artık garantilemektir. Burada üretkenliğiniz, çalışkanlığınız böyle üç had safhada olacak bir süreç var. Şimdi kupa üçlüsü bize hasat zamanı der. Emek verdiğiniz her şeyin artık karşılığını alacaksınız. Bakın burada tılsım kraliçesi elindekinin kıymetini bilmektir. Bazı zorluklar yaşıyor olabilirsiniz. İşin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz maddi ya da manevi fark etmeksizin sorunlarla boğuşuyor olabilirsiniz. İmparator kartı Koç burcunu temsil eder. Koç burcu Mars gezegeni tarafından yönetilir. Mars savaşmaktır, mücadele etmektir ve kazanmaktır arkadaşlar. Mücadeleleriniz burada son, bu dönem içerisinde son bulacak. Artık şimdi Kasım ayı itibariyle sevgili ikizler, yarım kalan işlerinizi tamamlayacaksınız. Size fayda sağlamayan, Bu iş olabilir, ilişki olabilir, arkadaşlık olabilir. Bazı kişi ya da kişileri hayatınızdan çıkarmak, onları geride bırakmak, kendinize yeni yollar aramak, yeni başlangıçlar yapmak için harekete geçme enerjisi içerisinde olacaksınız. Yani tam anlamıyla Kasım ayı hayatınızda böyle bir döngü niteliğinde, bir kırılma noktası niteliğinde olacak. Özellikle de iş hayatınızla ilgili dengeleri sağlayacaksınız. Evet bakın kılıç kraliçesi, kılıcınızı kaldırma, artık ileriye bakma zamanı diyor. Belirsizliklerden kurtulacaksınız. Çok güzel enerjiler var. Hiç ummadığınız anda ummadığınız kişi ya da kişilerden fırsatlar, teklifler alabilirsiniz. Şu üç kartı da almak istedim. Bakar mısınız? Tılsım ikilisi, kılıç yedilisi ve kılıç şövalyesi. Arınma zamanı diyor kartlarımız. Sizi kıskanan, sizi çekemeyen, sürekli sizi aşağı çekmek isteyen, sizin başarısızlığınızdan ve üzüntünüzden beslenen kişi ya da kişilerin farkına varacaksınız ki zaten şu anda bu kişi ya da kişilerden şüpheleniyorsunuz. Özellikle de çalışan ikizler dikkat edin. Bir kişiye karşı tabiri caizse bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Bir hesap sorabilirsiniz. Kulağınıza gelecek bir laftan, bir olaydan sonra. Şimdi ay kartı arkadaşlar bilinçaltımızı temsil eder, korkularımızı temsil eder, bir de hayatımızda belirsizlik yaşadığımız durumları temsil eder. Şimdi ay kartı ile beraber aynı zamanda rüyalarınıza dikkat edin. Çünkü rüyalarınız size bazı mesajlar vermek istiyor olabilir. Bu dönemde biraz bazı kişilerin uzun zamandır kişi ya da kişiler tarafından manipüle edildiğinizin farkına, bilincine varabilirsiniz. Yani burada tam anlamıyla arkadaşlar artık bir şeylerin farkına varma, bir şeylerde uyanma enerjisi var. Hani siz hep iyi niyetle yaklaşmışsınız, hep yardım etmek istemişsiniz ki yardım da etmişsiniz ve karşında sadece gördüğünüz şey nankörlük ya da en zor zamanınızda size sırtınızı dönen insanlar. Artık temizlenme zamanı diyorsunuz. Fazlalıklardan kurtulma zamanı diyorsunuz. Arkadaşlar bazı kişi de kişileri hayatınızdan çıkarma kararı, onlara sırtınızı dönme kararı alacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakalım sizi başka neler bekliyor Kasım ayı genel enerjilerinde. Çok güzel. Tılsım dokuzlusu, değnek ası, tılsım kralı ve kupa ikilisi. Burada bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Bu anlaşma, bu sözleşme size kendi tahtınızı kurabilme şansını yaratacak. Şimdi tılsım dokuzlusu yatırımdır arkadaşlar. Çok güzel bir yatırım enerjisine girebilirsiniz. Yani bir mal mülk alabilirsiniz. Güzel bir yatırım yapabilirsiniz. Bir ortaklık girişimde bulunabilirsiniz. Çok güzel para kapınızla ilgili böyle çok güzel şanslarınız, fırsatlarınız var. Çok ama çok iyi değerlendirin karşınıza çıkan bütün fırsatları. Yani küçük büyük demeden arkadaşlar her fırsatı değerlendirin. Yani en azından analiz edin, düşünün, araştırın, soruşturun. Hani bu bana bir fayda sağlamaz diyerek fırsatları tepmeyin.
Bakalım aşk hayatınızdan sizi Kasım ayı itibariyle neler bekliyor? Gündeminizde daha çok iş, kariyer ve para konuları ve bir de aile konuları olacak sevgili ikizler. Araba kartı, aziz kartı, joker kartı ve kupa yedilisi, bir kart daha çekelim. Değnek 9, bir kart daha ve değnek onlusu. Öncelikle değnek onlusu Satürn tarafından yönetilir. Satürn kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır. Sizin kafanızı karıştıran, sizi sınırlayan, sizi kısıtlayan, sizi artık böyle yoran durum ya da durumlardan bir özgürleşme enerjisi var. Dediğim gibi bazı kişi ya da kişileri hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Aziz kartı ve araba kartı ile beraber bir eğitim niyeti için bir taşınma, bir gidiş, yolculuk yapabilirsiniz. Yani bu başka şehre de olabilir, hatta başka ülkeye de olabilir ki burada sıfırdan bir başlama enerjisi var. Bütün zorlukları geride bırakarak çok güzel araba kartı, aziz kartı ve joker kartı, üçü de büyük arkana ve artık hayatınızda büyük değişimlerin olacağı adımlar atacağınız bir süreç içerisine gireceksiniz. Bir de Kasım ayında maddi ya da manevi fark etmeksizin hayatınızın tüm alanları ile ilgili alacağınız kararlara dikkat edin. Çünkü büyük etkiler yaratacak adımlar atabilirsiniz, kararlar alabilirsiniz. İyi düşünmeden, sorgulamadan karar almayın, karar vermeyin. Öfkeyle hareket etmeyin. Çünkü zaman zaman öfke kontrol problemi dahi yaşayabilirsiniz. Özellikle de sabrınızı zorlayan kişi ya da kişilere karşı. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek siz sevgili ikizler için. Kart kendine attı. Kılıçası, Aslan Adam kartı, Değnek Şövalyesi, Tılsım Yedilisi, Şeytan kartı. Şimdi arkadaşlar şeytan kartı bizim karanlık yönümüzü temsil eder. Bağımlılıklarımızı temsil eder. Yani burada sizi sıkıştıran, sizi sıkışmış bir enerji içerisine koyan bir durumla ilgili artık bir özgürleşme enerjisi var, bir hareket enerjisi var. Yani o askıya aldığınız konu ya da konuları gündeme getirebilirsiniz. İşin içinden çıkamadığınız durumlarla ilgili harekete geçebilirsiniz. Kişi ya da kişilerden destek alabilirsiniz. Özellikle de yol göstermek, fikir almak gibi manevi bir destek de olabilir. Bir kart daha çekelim. 7 gün ya da 7 haftalık bir verdiğiniz mücadele artık bu dönem içerisinde son bulacak. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki özellikle de paramı verdim, paramı alamıyorum. Ya işte Yani burada aslında parayla ilgili bir sıkıntı var, bir sorun var, bir hak arayışı var. Ama karşınızdaki kişiler güçlü olabilir. Bu yüzden de bu süreç uzamış olabilir. Özellikle de haksız yere bir işten çıkarılma sürecinden dolayı bir hak arayışı içerisindeyseniz. Şimdi Kasım ayı içerisinde bir hak ediş almaktan ziyade bu durumla ilgili yaşayacağınız olumlu gelişmeler var. Ama konuyla alakalı özellikle de Tılsım dörtlüsüyle beraber ve kule kartıyla beraber bazı bir kart daha çekelim detaylı yorumlamak için. Kılıç dörtlüsü. Bakın dörtlü vakitlere çok dikkat edin. 4 aylık bir süreç içerisinde bir tamamlanma enerjisi var. Kaybetmekten korktuğunuz bir durumla ilgili artık güzel bir gelişme yaşayacaksınız ama kartlarımız diyor ki burada biraz da kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Yani burada sizin bir şey tutunduğunuz bir enerji var. Bu harekete geçememek olabilir, sürekli korkmak, endişelenmek, karamsarlık halinde olmak gibi de olabilir. Yani bir şeyleri artık değiştirmeniz gerekiyor. Kendinizi de sorgulamanız gerekiyor. Özgürleşmeniz gerekiyor diyor kartlarımız bizlere. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir diğer enerji çalışan ikizler aniden bir iş kaybıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Maddi bir kayıp da yaşayabilirsiniz. Kartlarımız dikkatli olmanız konusunda sizi uyarıyor arkadaşlar. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.